Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta kutu açılımı yapıyoruz. Bayağıdır Brawl Stars videosu atmıyordum. Bugünlük atayım dedim. 50 altınımız. Hadi bakalım, büyük kutudan bir şey çıkacak mı? Bir taktik yaptım. Hiç çıkmadı. Savaş kutusundan zaten çıkmıyor. Bari hemen açalım. Arkadaşlar, ben biraz bekleteceğim. 1 2 3. Hadi 3 dokun. 10 dokun olsun, 4 dokun. 5 dokun. 6 dokun. 7 dokun. 8 dokun. 9 dokun. Ve 10. da açıyoruz. 61 altın. Olmaz. Mega kutu, hadi bakayım. Direkt açtım. 6 çıktı ya. Oh, karakter Gale. Gale çıktı. Arkadaşlar. Gale çıktı. Yeni karakter. Kromatik Gale. Açıklamasını okuyalım bakalım. Gale yorulmak nedir bilmeyen çalışkan bir tamirci. Üfleme makinesiyle düşmanlarına geniş menzilli kar ve rüzgar atışı yapar. Süper saldırısıyla da devasa bir kar fırtınası çıkarıp düşmanlarını geri iter. Evet, güzel bir karakter. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz.